Ekrem Bey, hapishaneden getirilen kadın mahkum revirde, gelmeniz mümkün mü?
Bundan sonra bana kısaca mümkün Ekrem diyelim ha? Ne dersiniz? Karşınızda koskoca başgardiyan var. Niye her işe ben bakıyorum?
İmzanız gerekiyor Ekrem Bey.
İmza? İmzam gerekiyorsa ki gerekir. Şart. O zaman başka tabii. Oo, gözüm hoş geldin. Hayatta sağlık, mahkumiyette hastalık işe yarar değil mi?
Ne demek şimdi o?
Cezanın yarısı hastanede geçti demek. İşe yaramıştır ama.
Mahkum her yerde mahkum. Canını sıkma sen.
Aa, öyle deme. En azından Cengiz'i görmüşsündür. Geçmiş olsun, nasılsın demişsindir. Elini tutup gözünün içine bakmışsındır.
Cengiz'in adını ağzına alma.
Asıl sen almadın ağzına. Az daha ölüyordu oğlan senin yüzünden. Yürü.
Yokluğun çok belli oldu. Cezaevinde herkes seni andı. Seni özledi. Ekrem Bey bile.
Ekrem bile ha.
Çok şükür. <laughs> Tuhaf bir yerden başladın. Ekrem'in adıyla ama başladın ya. Buna da şükür. Ablan çok sevinecek. Ablan hiç ayrılmadı başından.
Annem öğrenmiş mi?
Yok. Ablan söylememiş.
İyi.
Herkes seni bekliyor.
Görevime geri dönebilecek miyim?
Ablan konuştu. Rapor alırsan dönebilecekmişsin. Doktorlar rapor verecek. Bir iki günden sonra yeniden işbaşı yapabileceksin.
Sevindim.
Çok şükür konuştu.
Cengiz.
Abla. Abla. Aptallık ettim. Özür dilerim.
Hoş geldin Beray. Hoş bulduk bir tane.
Nasıl oldun Beray? Gördün mü Cengiz'i?
Yanına gittim. Tanımadı beni.
E kolay mı? Ölümün kıyısından döndü. Darma duman olmuştur şimdi onun kafası. Yoksa unutur mu seni?
Nasıl bakardı sana?
Ben bile o kadar adam tanıdım. Hiç öyle bakan erkek görmedim.
Affeder mi?
Hiç şüphen olmasın. Onun gözü senden başkasını görmez.
Abla nasıldı Beray?
İyi. Ben çıkarken benim odaya aldılar.
Konuştunuz mu hiç?
Konuştuk.
Geçmiş olsun kızım. Şifa bulmuşsundur inşallah. Ağrınsızın tez elden gitsin.
Ne olmuş buna?
Değiştim değiştim bir şeyler diyor ama. Göreceğiz bakalım değişti mi değişmedi mi?
Can çıkar huy çıkmazmış.
Vallahi billahi tecritte buna gelmişler.
Zinet selam gönderdi ona.
Eski tas eski hamama. Zinet dönsün. Kutsiye'nin rengi belli olur nasılsa. Ee, Zinet'ten haber ver. Kim bakıyor ona hastane köşelerinde?
Ee, Osman emrine amadedir işte.
Osman iyi gün dostudur güzelim. Gerçi Zinet'ten çıkarı büyük. Değirmenin suyu ondan akıyor. Fırsattan istifade. Bir noter getirtir. Kadıncağızın birkaç mülkünü alır, söğüşler. Hayat böyle geçer gider.
E abla uyanmıyor mu bütün bunlara ya?
Of! Etimden sütümden faydalanan herif. Hiç çekemem. Kimseye de çekmesini tavsiye etmem.
İnsanın hayatta kimi kimsesi olmayınca eşek gibi çekiyorsun be güzelim.
B bir, B iki, B üç, B dört. Havalandırmaya.
Biliyordum Rıza. Böylesi ilk defa geldi başıma. Ha, iyi de oldu. Görmez gözüm açıldı. Uyuyan aklım uyandı. Beni tanırsın. Ben de jetonun ne zaman düşeceği hiç belli olmaz. Rıza, senden bir isteğim var.
Emrin olur abla.
Beceriklisin. Bak, bir sözüm de buraya gelmenden belli. Demeye gerek yok. Kimseye tek söz etmeyeceğim. Osman'ın da haberi olmayacak. Ben bir karar verdim Rıza.
Hayırlısı abla.
Artık hayırlısı mı değil mi bilmem. İşte benim gibi deli bozuk karılar öyle aniden karar veriverirler. Ben zaten ömrümü yakmışım. Bari canım yürüsün. Külünü savurayım gitsin.